Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle dünyanın iki tane tehlikeli hayvanı tanıtacağım. Birisi anaconda, birisi timsah. Çok tehlikeli gözükmüyor mu? Evet, gözüküyor. Ama bunlar timsahlar ve anakondalar et yiyor. Gerçekten gerçekten çok korkunç değil mi? Evet, dünyanın tehlikeli iki hayvanı. Bu gerçekten yani böyle bir şey olur mu? Tabii ki de olur. Çünkü dünyada başka ne olur? Değişik hayvanlar olur. Anakondayı size anlatıyorum. Ne insanı ne yapar? Ne yapar bence? Öldürmez mi? Öldürür. Sanki zehirli yılan gibi. Hatta onlar tatlı suda yaşar ve kapibarayla aynı ülkede yaşar. Kapibaralar bence ne yer? Yaprak yer. Doğru, bitki. Bitki yer ama neden? Bu da capibara. Gördüğünüz gibi çok şirin ve kunduza benziyor. Değil mi? Ve aynı ülkede yaşadıkları bilinir. Hadi izliyoruz. Arkadaşlar, yılanları izlediniz mi? Tamam. Şimdi size timsahları anlatıyorum. Timsahlar genellikle bazı çocukların sevdiği bir hayvandır. Ama genellikle dünyada tehlikelidir. Bonca insanları tehlikeli böyle ham diyor. Böyle sivri dişler sanki bir yüzüyor bir de. Böyle şıpır şıpır. Bir insanlar daldığında onları yiyorlar bakmadan. Hızlıca kaçın, neden? Çünkü onlar da tehlikeli. Bir de ağızlarındaki sivri dişler görmediniz mi siz arkadaşlar? Hadi şimdi timsahlarla ilgili videomuzu izleyelim. Arkadaşlar, izlediğinizdeki dünyanın iki hayvanı çok tehlikeli değil mi? Çok korkunç. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese sevinçler, mutluluklar.